Herkese yeniden merhaba. Bugün günlerden 11 Ağustos. Ben 3 ay önce, yani Mayıs ayının başında zeytin ve limon ağaçlarıma hava daldırması uygulaması gerçekleştirdim. Hava daldırma uygulaması yapıldıktan sonra bitkimizi kendi haline bırakmayacağız. Sürekli takip edeceğiz. Hazırladığımız ortamın ne susuz kalıp kurumasına ne de çok sulanıp balçıklaşmasına izin vermeyeceğiz. Susuz kalırsa oluşan kökler kurur ve üst dalı kaybedebiliriz. Balçıklaşırsa ortamda çürüme başlar ve dalı komple kaybedebiliriz. Bu sebeple sürekli takip edeceğiz. Ben zaten sürekli takip ediyordum. Şimdi nasıl yapmamız gerektiğini anlatacağım. Önce şu şekilde bir bıçak yardımıyla hazırladığımız düzeneyi üst noktasından bir açıklık oluşturacağız. Ve şu şekilde bir aparatla da sulama işlemini gerçekleştireceğiz. Pipetli bir şişe işimizi rahatlıkla görecektir. Bu düzeneyi hazırladığım videoyu da hemen sağ üst köşedeki linkten tıklayarak izleyebilirsiniz. Şu şekilde yavaş yavaş toprağın suyu emmesine izin vererek sulamayı gerçekleştiriyorsunuz. Neredeyse damla damla sulamamız gerekiyor diyebilirim. Ve ben burada yaklaşık 6-7 dala bu uygulamayı yaptım. Hepsini tek tek sulamamız gerekecek. Peki ne kadar sulamalıyız? Bağlantı noktasının altından su sızıncaya kadar sulamamız şart arkadaşlar. Şimdi diğer dallara yakın plandan sulama uygulamasını yapacağım. Evet, görüyorsunuz. Hazırladığımız düzenekte açıklık oluşturarak buradan suyun yavaş yavaş toprak tarafından emilmesini sağlıyoruz. Zaten kullandığımız toprak su tutma kapasitesi yüksek olan toprak olduğu için suyu hemen emecek ve biz de damla damla su vermeye devam edeceğiz. Su verme işlemini ne zaman tamamlayacağız? Bakın şuradan su sızmaya başladı. Şu gövdeden su sızmaya başladığında verdiğimiz su yeterli demektir. Şimdi burada 5 litrelik bir kapla yaptığım uygulama var. Onu da şu şekilde bıçakla sulama deliği açacağız. Görüyorsunuz. Bu işlem sulamak için yeterli. Zaten dokunduğunuzda nemi hissedebiliyorsanız sulamaya gerek yok demektir. Benim kullandığım toprak balçıklaşmayan bir toprak olduğu için sulamayı gösterebilirim size. Görüyorsunuz hemen suyu emiyor.
Şimdi köklenme durumunu göstermek istiyorum. Bu alüminyum folyo ile kapladığım düzenek. Alüminyum folyo ile kaplandığı zaman köklenme ihtimali artar. Alüminyum folyo kullanmak şart değildir ama köklenme ihtimalini artırdığı için kullanılmasını tavsiye ediyorum. Evet. Bakın yakından. Mükemmel köklenme var. Evet. Çok güzel köklenme var arkadaşlar. Şimdi alüminyum folyo kullanmadığım köklenme ortamını bir gözlemleyelim. Evet, burada aynı gün bu dallara hava daldırma uyguladım. Ve görüyorsunuz şurada çok az bir köklenme var. Diğer taraflarda kök oluşumunu göremiyoruz. Kök oluşmuş. Şimdi Ağustos, Eylül, Ekim yaklaşık 3 ay bu kökün gelişme süresi var. Zaten Aralık ayından önce de kesilip başka yere aktarılmasını uygun bulmadığımı defalarca söylemiştim. Şurada da bir tane alüminyum folyo kullanmadığım ortam var. Bak. Evet. Henüz köklenme görünmüyor. Bu alüminyum folyo kullandığım ortamın diğer yüzü. Bakın. Neredeyse 360 derece kesmiş olduk ve köklenmeyi görüyorsunuz. Muazzam köklenme var. Yani alüminyum folyoyu kullanmanızı tavsiye ederim. Aynı dönemde ya hiç köklenme yok dallarda ya da çok az köklenme var. Ama alüminyum folyo kullanılan dalda köklenme oranı çok güzel. Bu sebeple alüminyum folyoyu tavsiye ediyorum. Burada da ağaç üzerindeyken sürekli budamalarla bonsai formu vermeye çalıştığım bir dal var. Ve buna da hava daldırma uyguladım. Eğer köklenme gerçekleşirse bu hizadan keserek saksıya alacağım ve bonsai adaylık sürecini hızlandırmış olacağım. Şimdi köklenme durumuna bir bakalım.
Alüminyum folyo kullanmadığım bir düzenek ve bunda da henüz bir köklenme belirtisi yok. Alüminyum folyonun faydası net bir şekilde ortaya çıktı. Burada da limon ağacına yaptığım uygulama var. Bakın, defalarca suladığım için burada sulama açıklığını zaten görüyorsunuz. Yine aynı şekilde pipetli düzeneğimizi buradan daldırıp sulanmasını sağlıyoruz. Suyumuzu taşırmadan tabii ki. Tabiri caizse damla damla sulamamız gerekiyor. Şurada bir açıklık var. Oradan sularsak toprağımız neme doyacak. Şimdi kök gelişimini bir gözlemleyelim. Limon dalına da alüminyum folyo uygulaması yapmıştım. Bakalım kök gelişimi ne durumda? Evet. Alüminyum folyo tabakasını kaldırıyoruz. Muazzam köklenme var. Evet. Şu an bu oluşan kökler bitkimiz için yeterli, ancak önümüzde daha sıcak günler olduğu için Aralık ayını beklememiz bitkimiz açısından daha faydalı. Şu şekilde görüyorsunuz. Şu bölgeden kesip istediğimiz saksıya ya da bahçemizdeki istediğimiz bölgeye dikim işlemini gerçekleştirebiliriz. Ve limon dalımız da çok güzel köklendi. Evet arkadaşlar, yaklaşık 3 ay önce gerçekleştirdiğimiz hava daldırma uygulama noktalarının sulama işlemini tamamladık. Ve uygulama noktalarındaki köklenme durumlarını da sizlere gösterdim. Uygun toprak karışımı nedir diye soracak olursanız, perlit, vermikülit, kokopet ve torftan oluşan dörtlü bir karışım kullanıyorum ben. Bu karışım %100'e yakın sonuç veriyor. Bir de bu ortamı alüminyum folyo ile kapladığınız zaman ışığın geçirilmesini engellemiş oluyorsunuz. Kökler toprak altında karanlık ortamda geliştiği için sanki toprak altında bir ortam oluşuyormuş gibi hissediyor bitki ve kök gelişimini hızlandırıyor. Bu sebeple alüminyum folyo kullanılmasını da tavsiye ediyorum. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.